Merhaba arkadaşlar. Az sonra küçük kamyon Leo gelecek. Onun için harika bir oyun hazırladım. Burada renkli orbizler var. İçlerine de bazı harfler sakladım. Leo ile birlikte harf bulma oyunu oynayacağız. Şimdi bu renkli kumları masanın üzerine dökelim. Pembe, sarı, yeşil, turuncu ve mavi.
Merhaba Ayşe, çağırdın geldim. Ne oynayacağız?
Hoş geldin kamyon Leo. Harf bulma oyunu oynamaya hazır mısın?
Oo, harf bulma oyunu mu? Tabii ki hazırım. A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, E. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, bu renkli orbizlerin içinde harfler var. Onları bularak işe başlayabilirsin.
Yeşilin ve şeffafın içinde bir şeyler görüyorum. Hemen bulayım. Oy. Oy. Aa! Şuna bir bakın. Bu bir L harfi. <laughs>
Evet Leo, hadi devam et bakalım.
Hop, acaba bu neymiş bir bakalım.
Oo. A?
Siz bunun ne olduğunu biliyor musunuz çocuklar? <laughs> Bu B harfi.
B harfi.
Acaba bu siyah bardağın içinde ne var? Oy. Oy.
Ha? Bu bir
E harfi. Maviye bakalım. Karıştır, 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 karıştır. Aha, bir şey buldum. <gasps> Doğru görüyorsam bu C harfi. Hop, doğru kasaya bakalım.
Şimdi kırmızıya bakıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Elime bir şey geldi. Acaba bu neymiş? Aa! A harfi. Gir kasaya. Hadi sarıya da bakalım arkadaşlar. Karıştır, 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 karıştır. Aha! Bu harf O harfi, O. Acaba bu renkli topçukların içinde bir şey var mı? Sanırım bu boş.
Evet Leo, bütün harfleri getirdin. Şimdi bu bulduğumuz harfleri kuma basalım.
Sanırım L harfi buldum. E de buldum, O da buldum. Benim adımı yazabilir misin?
Hadi yazalım. Hangi renge basayım?
Yeşilden başlayalım.
Yeşil. İşte oldu. L harfi. L.
Sıradaki bu. Turuncuya basalım.
E. L. E.
Buraya da O harfini basacağız.
İşte O harfi. Hadi bas.
Tamam. Önce düzleştiriyorum. Şimdi de basalım. O.
L. O. Leo.
Benim adım Leo.
Sen başka harfler de bulmuştun Leo. Onlara da bir bakalım mı? A. A. B.
J. A, B, C.
Alfabedeki ilk 3 harf. <laughs>
Bu doğru Leo. Harf bulma oyununu sevdin mi bakalım?
Çok sevdim.
<laughs> Arkadaşlar siz de evde böyle oyuncaklarınızla oyun kurup oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.